Ay kanka ev ne güzel ya. Ama baya biraz korkunç gibi gözüküyor ya.
Aynen. Kanka ben Halloween için aldım buraya ya. Halloween için aldım.
Abi sen garaja arabayı koydun değil mi?
Ha, garaj arabada bak.
Oy güzel araba gerçekten.
Ha, çok güzel araba kanka. Bak aldığımız değdi.
Şöyle her yeri açalım da. Rengi böyle güzel bir renk olsun. Pembe yap rengi.
Ben ışıkları söndürüyorum.
Oğlum.
Punk.
Ay ay ay, pişi, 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 pişi.
Kanka yanacak ev ne yapıyorsun ya?
Dur ya şunları koyarım. Bak.
Kanka bak burada bir tane kulübe
Ne oldu?
gördüm. Onun
Ne gördün?
rüyada.
Ne oldu ya?
Şeyi gördüm. Çığlık'ı gördüm bir anda.
Ya oğlum sen ne diyorsun ya?
Oğlum çok zaten şey.
Ay kanka
Efendim.
bir şey diyeceğim.
Efendim.
Oğlum, burası ama gerçekten
Kanka sen burada bir dursana. Kanka sen şurada bir dursana.
duruyorum. Ay sanki çökecekmiş gibi ya. Ama
<laughs>
oğlum ben sesin de zaten çok iyi gelmiyor.
Kanka.
Sesin kısıldı galiba.
Kanka.
O sesin mi kısıldı senin?
Kanka.
He.
Aynen.
Tamam.
Kanka aslında bu çimenin altında şey var. Havuz. Bu tuşa bastın mı havuz açılıyor.
Tamam.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet. Neyse abi ben içeri gidiyorum. Şunları da kapatalım.
Aynen. Sen bugün mangal keyfi yapalım.
Evet ya ama ben şurada bir televizyona bakayım ya. Ay. Kanal.
Kanka sen haberleri seversin. Ben sana haberleri açayım.
Ha. Evet. Evet
Kanka ben yemek yapacağım.
Evet seyirciler. Bu göz arkadaşlar Squid Game diye bir oyun var ve her çocuklara zararlı.
Tabakları yıkıyorum.
Ama çocuklar bunu bile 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 izliyor. Onları tebrik ediyoruz.
Ay kanka duydun mu?
Ve onlar çok bir gerizekalı yemin ediyorum ya.
Ay şuradan bir çikolata alayım. Lan.
Al kanka ben de şey yapıyorum.
O benim rengime ne oldu?
Bulaşıkları yıkıyorum.
Ay güzel.
Ne?
No, yok bir şey, yok bir şey. Oh, ay, ben galiba hayal gördüm. Neyse. Kola içeyim de biraz. Ah. Hadi kanka sen bir garaja bak, ne oluyor, ne iş, bir şey, arabada bir şeyler var mı? Ay buraya da girilebiliyormuş ya. Gerçekten çok saklambaçlı bir yer. Buradan. Oy, bu nedir Allah aşkına, bu nasıl be?
Bakayım bunun bir motoru bozulmuş ya. Şuna bak, bir bakayım. 2 dakika sonra Deniz uyumuştur.
Kanka. Kapı. Kanka. Neredesin lan kanka? Dur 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 dur. Burada olmaz. Oğlum ne yapıyor burada? Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Kalksana. Allah şunu. Allah. Oğlum uyansana.
Lan araba var gidiyor. Lan cinler girdi arabaya. Arabaya cinler girdi. Ha, Emir ne oldu ya?
Oğlum kapı kilitli galiba ya.
Nasıl? Ya kapı açık.
Gel bakalım. Ya, aha bak. Açılmıyor. Açılmıyor.
Ne koyayım? Kanka. Sobayı yakmaya çalışacağım.
Efendim kanka.
Ne oluyor lan?
Oğlum sen kendin yapıyorsun lan, yapma.
Kanka bir müzikler çalıyor sanki.
Lan nereden çalıyor bu?
Kanka müzik mi çalıyor?
Aa!
Kanka.
Kaç! Bu nedir lan?
Öleceksiniz. <laughs>
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum kaç kaç. Bir tuvalete buraya. Oğlum ne oluyor lan?
Ay sökü.
Ne oluyor ya? Bu ses nedir lan?
Emir öleceksin.
Ne? Deniz niye ölmüyor, ben ölüyorum.
Şimdi <laughs> elimizde.
Ay ne yapacağım ben? Ay dur bir yüzümü yıkayayım ya. Ay. Ay.
Ve aynadan bir canavar çıkar.
Aa, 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 dı, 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 dı. Saklan burada, saklan, saklan.
Emir neredesin? Gel buraya. Gel buraya Emirciğim.
Televizyon arkasında buzdolabının şeyinde bulamaz beni İnşallah.
Kanka neredesin?
La kaka oğlum söyleyemem. Yakalamışlar seni.
Oğlum hayır, elinden kaçtım.
Yemin et.
Yemin saklanıyorum.
Buzdolabının arkasındayım. Böyle şey gizli yer var ya.
Hı hı.
Dur.
Evet.
Değil, sen değilsin değil mi lan? Sen canavarsın değil mi?
Hı hı.
Ne?
Hayır.
O zaman gel. Gel oraya. Gel oraya göreyim. İnşallah canavar çıkmaz da.
Oğlum.
He.
Dolaba saklandım.
Ne?
Dolaba saklandım, üstümü değiştirdim sadece.
Oğlum bu evde çok gizli şeyler oluyor.
Evet.
Ya bak ev almayacaktım. Ben dedim sana ev çok ne bileyim ev çok korkunç dedim ya. Ay, kanka orada mısın?
Oğlum dur gözlüm. Heh.
Ay.
Buradayım. Oğlum korkuttun. Üstümü değiştirdim sadece de. Oğlum ben de her zaman kilitli kapıları açamazsan diye bir dedemin baltası var.
Ne?
Her kapıyı açar.
Hadi hadi göz hadi hadi.
Hadi bakalım. Bir de bunun elektrikli gücü var.
Hadi lan şu.
Elektrikle basıyorum. Dok.
Aa!
Burada. İçinden geçer hem de bu balta. Kanka bir dahakine de böyle araba almayalım da.
O araba araba.
Araba kaldı.
Araba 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 araba.
Şu basıyorum çalışmıyor.
Ah. Çabuk çabuk.
Hadi.
Ne oluyor? Emir!
Oğlum! Şu baltanı kullansana. Direkt şuraya gidip.
Kapı açılmıyor Emir. Tuşa basıyorum.
O zaman şey git. Neydi şuradaki yer var ya. Şu ana kapı var ya orada.
Dur, dedemin baltasıyla kıracağım. Balta hadi. Ah, açıldı.
Hadi çabuk arabaya.
Arabayı al çabuk Emir. 2 saniye. 1 0. Emir. Artık bu ev bizim değil.
Ay. Allah. Çok korkunçtu.
Kanka bu evi hemen yakmalıyız.
Lan lan ev beni kendine çekiyor.
Ah, Emir ne oluyor?
Çekiyor lan.
Ah, Emir sanki bana bir şey oluyor kardeşim, bayılıyormuş gibiyim.
Oğlum ne oluyor lan?
Hı?
Oğlum ne oluyor?
Emir.